Komisyon ölçüğü gibi falan yapsa daha iyi değil mi?
Yapacağım.
Bizimkilerin
Bak ama bak çok önemli bir hasta.
siz de gelin böyle bakıyor.
Ben Şeyhmus Yığın, Uğurtan Sayıner'in, yani benim adım Cemil denilen, e, Cemil diye tanıdığınız sanatçının ortağıyım, iş ortağıyım. Birlikte tiyatro yapıyoruz, tiyatromuz var. E, biraz rahatsızlandı. Evde, biz bu pandemiden dolayı evde bakıyorduk. Korktuk, hastaneye yatıramamıştık. İşte bugün Osman Cavcı bizle beraber, o da e, Türk tiyatrosunun, Türk sinemasının tanınmış sanatçılarındandır. Üçümüz aynı evde yaşıyoruz çünkü. sekiz yıldır İzmir'deyiz.
İzmir'de yaşıyor, evet.
Daha önce rahatsızlığı yine böyle sinirsel tabii ki vardı. Yani vücutta sinir e, uçlarının kayıplığından dolayı yaşadığı yürüyememe, işte e, yemek yememe gibi. Sürekli tedavi görüyorduk. E, son dört yıldır hiç tedavi görmedik. İyiydi çünkü. Ama son Nisan ayından beri, Nisan Mayıs'tan beri böyle bir sıkıntı yaşamaya başladık. Şimdi toparlamaya çalışacağız inşallah. Sağ olsun işte Osman Twitter'da bir şey paylaşmış. Sayın e, Başkanımız Tunç Soyer Bey olayı görmüş, eşi görmüş Neptün Hanım sağ olsun. Onlara ilgilendiler. İşte sağ olsunlar bize ambulans yolladılar. Bu arada Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca girmiş devreye. Herkes bir ayaklanmış. Yani burada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza, buradaki hastanedeki bütün arkadaşlarımıza, Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz bu ilgilerinden dolayı. Şu an çok şükür iyi bir yerdeyiz, iyi bir bakımdayız. İnşallah toparlayacağız.